Papa'nın Türkiye ziyareti sıradan bir diplomatik jest değildir. Bu adım Anadolu'yu yeniden Hristiyan dünyasının manevi dairesine alma stratejisinin parçasıdır. Olimpos'a gösterilen hürmet Hira'nın çocuklarını yaralamaktadır. Çünkü bu toprakların ruhu mitoloji ile değil, vahiy ile şekillenmektedir. Anadolu'nun kalbi Olimpos'ta değil, Hira'da atmaktadır. İznik'in yeniden öne çıkarılması tesadüf değildir. Bu, Anadolu Hristiyanlığın kayıp kalbidir söylemini diri tutmak, bu toprakları teolojik bir geri dönüş alanına çevirmek isteyenlerin planıdır. Papa'nın barış ve diyalog söylemi zararsız bir nezaket değil, yumuşak güçle alan açma girişimidir. Bugün Batı eskisi gibi sadece kılıçla konuşmamaktadır. Artık sembollerle, ziyaretlerle, medya diliyle ve kültürel hafıza operasyonlarıyla ilerlenmektedir. Clermont'tan bugüne verilen mesaj nettir. Papa Urban'ın Haçlı çağrısının dokuz yüz otuzuncu yıl dönümünde Türkiye'ye gelmek tarihsel bir hatırlatma girişimidir. Bu Haçlı mirası unutulmadı mesajıdır. Bugün yürütülen şey modern bir Haçlı seferidir. Biz bu tabloyu açıkça okuyoruz. Bu ziyaret diplomatik değildir. Bu ziyaret semboliktir fakat masum değildir. Bu ziyaret Türkiye'yi manevi kuşatma projesinin bir halkasıdır. Türkiye'nin önünde duran riskler açıktır. Anadolu'yu Batı'nın manevi haritasına yeniden bağlama çabaları sürmektedir. İslam kimliğini gölgeleyen tarih anlatılarının medya üzerinden yayılması söz konusudur. Vatikan'ın söylem üstünlüğü kurma girişimi bulunmaktadır. Ancak biz daha net konuşuyoruz. Anadolu geri kazanım alanı değildir. Anadolu batılın manevi mülkü değildir. Anadolu bin yıldır İslam yurdudur ve öyle kalacaktır. Türkiye bu tuzağı görmeli ve gerekli kültürel, siyasi ve manevi refleksi güçlü bir biçimde ortaya koymalıdır. Türkiye güçlüdür. Bu millet imanıyla, tarihiyle, kimliğiyle güçlüdür. Hiçbir küresel güç, hiçbir dini otorite, hiçbir sembolik hamle bu milletin bin yıllık İslami varlığını, adalet anlayışını ve medeniyet birikimini gölgeleyemez. Biz Anadolu Gençlik Derneği mensubu milli görüşçüler olarak ilan ediyoruz. Anadolu pazarlık konusu değildir. Anadolu İslam yurdudur. Bu gerçeği gölgelemeye çalışan her adımın karşısında durmak boynumuzun borcudur. Allah milletimizi her türlü manevi kuşatmadan muhafaza eylesin.